Mısır'da 2013 yılında gerçekleştirilen askeri darbe sonrası siyasi muhaliflere yönelik kaçırma, gizli alıkoyma, işkence ve infaz gibi hak ihlalleri sistematik olarak devam etmektedir. Mısır'da yüzlerce kişi idam cezası verilmiş <coughs> ve maalesef bu idamların bir kısmı ailelerine bile haber verilmeden gerçekleştirilmiştir. <coughs> Mısır halkının özgür iradesiyle seçtiği liderlere yönelik darbe ve sonrasındaki hukuksuz uygulamalar başından beri dozu eksilmeyen büyük bir sindirme sürecine dönüşmüştür. Şu ana kadar gözaltı ve tutuklananların sayısı <coughs> net olarak açıklanmasa da mahkum yakınların ifadesi bunların binlerce kişiyi aştığı yönündedir.